İbrahim Bektaş, Sarız Dallıkavak Mahalle Muhtarıyım. Köyümüz merkez ilçeye 20 kilometre mesafededir. Köyümüz 1812 yılında kurulan bir köy. Geçimi genelde tarım ve hayvancılık üzerine kurulu bir köy. Köyümüz 1955'li yıllardan itibaren çok yoğun olarak göç veren bir köy. 2000'li yıllardan itibaren tekrar köylere yatırım yapılarak tekrar dönüşler sağlanmıştır. Bu yatırımlar arasında 3 adet de balık tesisimizle Sarız'ın gözde köylerinden birisi halindedir. Köyümüz eğitime önem veren ve bugüne kadar mimar, mühendis, yazar, ressam, doktor, üst rütbeden asker, öğretmen, meslekleri sayamayacağım birçok değer katmıştır. Bu vesileyle 1812'den günümüze kadar yitirdiğimiz değerlerimizin hepsini saygıyla anar. Şu andaki mevcut Dallıkavaklı ve çevre köylerimizin tüm insanlara saygılarımı sunar. Baki Başkan'ın da köyümüzü tanıtımıyla ilgili buna sponsorluk yapması, buna vesile olmasından dolayı kendisine de teşekkür eder, saygılarımı sunarım.
Teşekkür ediyorum hocama. Adım Fatma Bayrak. Uzun yıllardır buraya gelip gidiyoruz. Köyümüzü çok seviyorum. İnsanları çok sıcakkanlı, sevecen, yardımsever. Geldiğimizde ve görüştüğümüzde herkesten çok ilgi alaka görüyoruz. Kendimden biraz bahsetmek istiyorum. Seramikle uğraşıyorum. Emekli oldum. Emekli olduğum için de kuzenlerim sağ olsunlar bana destek veriyorlar. Resim ve sanatla uğraşıyorum. Kendi ufak çaplı resim ve seramik yapıyorum. Ufak bir tane örnek vereceğim. Yani göstereyim en azından fikir edinilmesi açısından. Şöyle bir tane küçük yanımda tablom var. Onu getirdim, göstereyim size. Herkesi çok seviyorum. Hepsine saygılar, sevgiler sunuyorum.
Ben Kalender Keleş, Dallıkavaklıyım. Dallıkavak Sarız'a bağlı, Sarız da Kayseri'ye bağlı. Sürekli dışarıdayız. Sürekli dışarıda çalışıyoruz, çabalıyoruz. Ama şimdi de köye geldik, köyümüzü çok seviyoruz. Köyümüz güzel, yeşillik her taraf. Yani manzaralı çok güzel köyümüz var.
Merhabalar, ben Halil Karakurt, emekli öğretmenim. Ülkemizin birçok bölgesinde, çeşitli yerde çalıştım, farklı kültürlerle tanıştım.
Ve farklı kültürlerle yaşamaktan çok mutlu oldum. Yıllar boyunca bilgi alanında üretmeye çalıştık. Birçok öğrencimiz belli seviyelere aştı. Bundan çok mutlu olduk. Şimdi emeklilik döneminde tekrar üretme çabasıyla tarladan, bahçede çeşitli şeyler üretmeye çalışıyoruz. Teşekkür ederim.
Benim adım Gülay Bayrak. Aslında ben bu yörenin çocuğuyum. Eşimden dolayı Dallıkavak'ta yaşıyorum. Tabii biraz gecikmeli de olsa Dallıkavak bizim eşimle birlikte çok sevdiğimiz, istediğimiz bir köy. Yani geldik, ev yaptık, oturuyoruz. Sarız, Dallıkavak ve diğer ortak köyler ve buralar gerçekten toplumun, halkın en yoğun olduğu, kültürel altyapısının da çok iyi olduğu bir alan. O nedenle Sarız Belediyesi'nin böyle bir çalışmayı başlatması ve bu köylerle ilgili diyalogları bence akıllıca iyi bir şey olarak görüyorum.
Merhabalar. Ben Mehmet Bektaş. Dallıkavak köyünde ikamet etmekteyim. Ben genellikle ufak tefek bu çiftçilik diyelim. Çiftçilikle uğraşıyorum ama büyük değil. Hobi olarak işte ufak şeylerle uğraşıyorum. Hayvancılıkla uğraşıyorum. Köyde ikamet ediyorum. Dallıkavaklara dayanışma içerisinde, birlik beraberlik içerisinde, iyi günde kötü günde birbirlerinin yanında olmasını istiyorum.
Yaş 81, adım Şevket Güngör. Öğretmen okulu mezunuyum. 28 sene çalıştım. 91'den beri emekliyim. Kışın Mersin'de yaşıyorum. Yazın Dallıkavak'ta yaşıyorum.
Yar selam göndermiş, alırım aman. Ben ona bir selam salmadan ölmem. Cansızdan canlıdan yar yar sorarım aman. Canlıdan cansızdan yar yar sorarım aman. İlle de dostumu görmeden ölmem, ölmem, ölmem.
İlle de dostumu görmeden ölmem, ölmem, ölmem. Aramızda dağlar sıralı durur. Ciğer pare pare pareli durur. Hasretinle canım yar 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 eli durur. Hasretinle canım yar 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 eli durur. Dost eliyle melhem çalmadan ölmem, ölmem, ölmem. Dost eliyle melhem çalmadan ölmem, ölmem, ölmem. Meçhule yarinden hep ayrı kalsa, neyleyim dünyayı yar yar dost benim olsa. Azrail canımı yar yar almaya gelse, Azrail canımı yar yar almaya gelse, yar başım ucuna gelmeden ölmem, ölmem, ölmem. Yar başım ucuna gelmeden ölmem, ölmem, ölmem.
Dostum sen bu aşkı anlayamazsın. Aşkı ancak aşık olanlar bilir. Dostum sen bu aşkı anlayamazsın. Aşkı ancak aşık olanlar bilir. O bir sağ duygudur, dinleyemezsin. Gönül diyarından gelenler bilir. Gönül diyarından gelenler bilir.
Eğer olduysan şehvetin kulu, o bir mecazidir, ayrılır yolu. Aşk dostun elinden sunulan dolu, serini sevdaya salanlar bilir. Aşk dostun elinden sunulan dolu, serini sevdaya salanlar bilir.
Aşk düşmüş kişinin cezası değil, içki sofrasının mezesi değil. Aşk düşmüş kişinin cezası değil, içki sofrasının mezesi değil. Her kötü arzunun rızası değil, sevgi alemine dalanlar bilir. Sevgi alemine dalanlar bilir.